Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere lokma takımları hakkında bir bilgilendirme videosu yapmak istedim. Lokma takımları bildiğimiz gibi günlük hayatta karşımıza çıkan, çeşitli yerlerde karşımıza çıkan somunları, vidaları sökmek için gerekli aletler bunlar. Bunlar böyle bu şekilde boy boy oluyor. Ben bu lokma takımları hakkında hiçbir şey bilmezken böyle piyasada öğrenmeye çalışırken bilgilerin çok dağınık şekilde her yerde olduğunu fark ettim. Yani mesela bir bölü iki ne demek, bir bölü dört ne demek, üç bölü dört ne demek, kaç çeşit lokma var. Bu tip bilgiler böyle hani düzenli bir şekilde anlatılmadığını gördüm. O yüzden sizlere böyle bir video çekmek istedim. Ben hiçbir şey bilmiyorken ilk önce bu İzeltaş'ın karbüratör lokma seti dediğimiz bir bölü dört tipinde lokma setini aldım. Burada ne var? Mesela en büyük lokma on üçten başlıyor. En küçük dörde kadar. En küçük boyu dörde kadar gidiyor. Burada neler var başka? T kolu var, uzatma aparatı var, cırcır kolu var, mafsal var. Bu, bu sete dahil değil. Bunu ayrıca aldım. Bu da, e, ağzı bir bölü dört olan bir lokma tornavidası. Şimdi bu, e, bir bölü dört, bir bölü iki, üç bölü dört dediğimiz şeyler ne oluyor? Arkadaşlar bunlar, e, şuradaki şurayı kare gibi düşünürsek veya dikdörtgende de aynısı olur. Şuradan şuraya bir köşegen olduğunu varsayarsak bu köşegenin uzunluğunun iki nokta elli dört sabit sayısına bölünmesiyle inç kavramı oluşuyor. Mesela televizyonlarda da aynı olay var. Nedir mesela? kırk üç inç televizyon. kırk üç inç nedir? Bir sayı var. O sayı iki elli dörde bölünmüş. kırk üç değeri bulunmuş. O yüzden o televizyona kırk üç inç deniyor. Yani televizyonun köşesinin uzunluğu kırk üç santimetre değil. Atıyorum yüz yedi olabilir belki. Şimdi tam sayıyı bilmiyorum. yüz yediyi mesela iki nokta elli üçe bölmüşler. kırk üç bulmuşlar. Burada da bizim lokmalarımızda, e, buradaki köşegen uzunluğu, buradaki köşeden köşeye çizilen köşegen uzunluğu iki nokta elli dörde bölünmüş. bir bölü iki bulunmuş mesela bu, bu lokma için. Buranın şeyi iki nokta bir bölü dört bulunmuş. bir bölü dört nedir mesela? sıfır nokta yirmi beş yapar. sıfır nokta yirmi beş değil de bir bölü dört diyorlar. Burada da aynı şekilde bir bölü iki bulunmuş. Yani sıfır nokta beş. sıfır nokta beş değil de bir bölü iki diyorlar. Burada da üç bölü dört bulunmuş. üç bölü dördün değeri. O da sıfır küsuratlı bir sayı ama onu kullanmak yerine üç bölü dört şeklinde kullanım yapmışlar. Ee, genelde piyasada en çok bir bölü iki kullanılıyor. bir bölü iki lokma takımları var. Ee, her işte uygun. bir bölü iki. Daha küçük işlerde bu şekilde lokma takımları kullanılıyor ama ortak uçlar da var. Mesela şimdi bu, bu kaç lokma? on lokma. Bunun ağzı kaç? Kolu girmesi gereken buraya bir bölü dört. Mesela bakın bu kaç lokma? Bu da on lokma. Bunların şura kısımları aynı. Yani ikisi de onluk vidayı sökecekler ama birinin bakın ağzı girmesi gereken kol büyük, birinin küçük. Şimdi ben bu işleri hiç bilmezken e, ilk önce gittim böyle bir set aldım. Sonra gittim bu aleti aldım. Videolar izleyip. Mesela bu ne? Torklu tabanca diye geçiyor bunlar da. Akülü bu. Bu somun sökme, somun sökme aleti, sıkma veya sökme ikisini de yapıyor. Yönü var. Şu şekilde yönünü değiştirerek sıkma ve sökme yapıyorsunuz bununla. Şimdi ben bunu aldıktan sonra ilk önce elimde bu vardı ya. Baktım, hiçbir şey bilmiyorum o zamanlar. Bu buraya girmiyor. Allah Allah diyorum, bu neden buraya girmiyor? Yani biz bir şey yanlış mı aldık acaba? Filan böyle kendi kendime düşünmeye başladım. Sonra çevremdeki arkadaşlara sordum. Hani bu buraya nasıl girecek? Nasıl olacak? İşte o oraya girmez. Ona göre uygun lokmalar alacaksın gibi böyle cümlelerle karşılaştım. Ama yani böyle hani teknik bir açıklama çevremde yapan olmadı. Daha sonra işte bu olayların bir bölü iki, bir bölü dört, üç bölü dört lokmalar olduğunu fark ettim. Onun üzerine aldım. Bunların birbirine dönüşmesi de var. Mesela bu kol ne? Bunun ucuna ben ne takabilirim? bir bölü iki lok. bir bölü iki lokma takarım. Ama bunun ucuna bunu takabilir miyim? Böyle bir dönüştürücü yapmamışlar. Yani bir bölü dörtten Türkiye'de yok diyelim en azından. bir bölü dört bir bölü iki, bir bölü iki daha büyük bir sayı. bir bölü ikiden bir bölü dörde düşeceğiz. Böyle bir düşürücü adaptör yok. Böyle düşürücülere de adaptör deniyor. Bakın mesela bunlar, bunlar adaptör. Bu ne yapıyor? üç bölü dördü gözüküyor mu? üç bölü dört fx bir bölü iki. Yani üç bölü dördü bir bölü ikiye düşürüyor. Bakın mesela burada bir üç bölü dört kol var. Çok büyük bir kol. Bakın. Mesela ben bunun ucuna gidip şunu takamam. Yani bir bölü ikiyi takamıyorum buna. Bakın olmuyor. Bunu buna nasıl takarım? İlk önce böyle bir adaptör diye bir şey var. Adaptörü takıyorum. Sonra, sonra bunu bu şekilde takıyorum. Gördünüz mü? Bu, bunlar bu şekilde adaptörler var. Ama dediğim gibi yani bir bölü ikiden bir bölü ikiden bir bölü dörde düşürücü adaptör diye bir şey ülkemizde üretmemişler. Asya ülkelerinde tabii her şeyin olduğu gibi böyle aletler de yapılmış. O yüzden ben gidip şuradaki torklu tabancaya bunu takamıyorum. Ya takıyorum. Başka aletler yine var da hani böyle lokma olarak takamıyorum. Direkt bu şekilde dönüştürücüler yok. Bu da başka bir dönüştürücü. Mesela bu da bir bölü iki, üç bölü dörde. Bu da büyütüyor. Yani mesela şu lokmayı, büyük bir lokma otuz sekiz numara. Bunu da buna takamıyorum. Az önce büyüğü küçüğe takamıyordum. Şimdi küçük kolu büyük lokmaya takamıyorum. Bu zamanda, bu sefer de böyle bir dönüştürücü gerekiyor. Onu da bu şekilde takacağım. Dönüştürücülerde bu şekilde adaptörler var. Birbirine dönüştürüyor. Ama dediğim gibi bir bölü ikiyi bir bölü dörde dönüştüren veya bir bölü dördü bir bölü ikiye dönüştüren adaptörler yok. Yani ülkemizde yok. Satılmıyor. <coughs> Şimdi lokma olayları bu şekilde. Bu şekilde kollar var. Bu kolların uzunlukları farklı oluyor. Mesela daha küçüğü var. Şurada şöyle göstereyim. Bakın mesela daha küçük bir kol. Yerine göre, kullanacağımız yere göre belki bazen küçük arıyoruz bundan. Bazen büyüğü arıyoruz. Mesela bunun da daha küçüğü var. O da aranabilir bazı yerde, o gerekli olur yani. Daha kolay işimizi yapmamız için o gerekli olur. Böyle kollar var.
İşte bunları mesela daha rahat, mesela bunu buna takarsak mesela şu şekilde bir yapı elde ediyoruz. Bu yapıyla birçok şeyi sökebiliriz yani. Sökemeyeceğimiz hani tekerlekteki bijonlardan, bazı bijonlar tabii havalı tabancalarla sıkıldığı için sökmesi çok zor oluyor yani. Belki bu bile yeterli olmaz da bu mesela yeterli olur. Bu çok uzun bir kol. Bakın uzunluğunu görmeniz açısından şöyle göstereyim. Çok uzun bir kol. Bazı bijonları mesela sökerken kırıyor insan. O derece böyle çok sıkıyorlar havalı aletlerle. Onları sökmesini de yine havalı aletlerle yapıyor ama biz mesela bir yerde lastiğimiz, stepneyi değiştireceğiz. Bu sefer sökmek bizim için zor oluyor. Geçen mesela ben e, S Y M Joymax iki yüz elli motosiklet vardı. Onun göbek somun sökme videosu izliyorum. E, tamirciye gitti adam, lastikçiye daha doğrusu. Motosikletin lastiğini değiştirmek için. Böyle bir torklu tabancayla böyle bir torklu tabancayla sökemedi somunu. Güçsüz geldi. Tabi bunların da mesela Makita markası var. Bu Einhell marka. Çoğu işleri bu görür. Ama mesela bazı bijonları bu da sökemeyebilir. Ee, Joymax iki yüz ellinin söküm videosunda arkadaş böyle bir torklu tabancayla sökemedi. Gitti ne yaptı? Bu şekilde büyük bir büyük bir kolla söktü ancak. O yüzden bazen mesela işin durumuna göre yani kullanacağımız alet edevatlar çok değişiyor. Mesela bakın burada ne var? Bunların ikisi de on altı milimetrelik lokmalar. Niye biri uzun, biri kısa? Bazen karşımıza mesela öyle video, vidalar çıkıyor ki yani bunları sökmek için mesela buji, buji sökeceğiz. Buradaki sökmem için gerekli, bakın buradaki vidayı on altı söker ama bujiyi sökmek için böyle bir kol takacağız. Tabii lokmayı kola takıp sökmemiz gerekiyor. Ters <laughs> yerinden sokuyorum. Böyle bir kola takıp sökmemiz gerekiyor ama bunu buraya mesela sökmeye kalktığımızda bu taraftan sökeceğiz tabii ki. Mesela bakın girmiyor, görüyor musun? Buraya erişmiyor. Yani küçük kalıyor. Şu boy kurtarmıyor. O yüzden adamlar böyle düşünmüşler. Bunları neyle yapacağız? Derin lokma dediğimiz böyle derin lokmalar var. Bunlarla mesela sökülür. Bakın şimdi kol olsa bile buraya kadar ulaşıyor. Bunu bu şekilde sökülebiliyor. Yani böyle uzun lokmalarla derin lokma diye geçiyor.
Tabii bu özel bir buji lokması. Bunun içine lastik de var. Mesela her derin lokmanın içine lastik olmaz. Hani bujiyi sökerken burasına zarar vermesin falan diye lastik de koymuşlar içine. Mesela bu da bir derin lokma. Bakın bu çok nadir bulabileceğiniz, yani piyasada nadir üretilen bir lokma. Mesela sekiz milimetrenin arkası bir bölü iki. Genelde sekizlik somunlar, sekizlik vidalar küçük işler için düşünülür. Yani böyle bir alet işinin görüleceği düşünülerekten sekiz için sekizin arkasını böyle bir bölü iki yapmazlar yani. Bu kadar büyük yapmazlar sekizin arkasını. Mesela derin lokma setlerine bakın, hep ondan başlar aslında. Böyle nadir bu. Ben bunu işte ne için? Varyatörün kapağı var. Motosiklette, skuterlarda varyatör kapağı oluyor. Genelde sekiz ile sökülüyor. O düşünceyle almıştım. Daha kolay sökerim. Hani bunun arkasına bir bölü iki taktığımda, bir bölü iki kol taktığımda böyle bu şekilde. Hani sekizlik bir vidayı bile rahat sökerim düşüncesiyle bunu almıştım. Evet, yani bunlar somunlar, lokmalar, lokma tanıtım videosu. Böyle bir sizleri bilgilendirme amaçlı çekmek istedim. İnşallah açıklayıcı olmuştur. Yani kafanıza takılan bir soru olursa yorumlarda konuşuruz. Ben profesyonel biri değilim. Hani bu işlere daha yeni yeni başlıyorum. Yolun çok başındayım. Ama böyle bir bilgilendirme videosu maalesef göremedim hiçbir yerde. O yüzden kendim çekeyim dedim. Sizlerle de paylaşayım dedim. İyi günler.